Aha var ki kuna var ki.
Ama zaten var mı çanta var değil mi? Rahat dur ulan, rahat dur. Şerefsiz.
Jack. Mike geliyor, Mike.
Mike. Bunu hayır, hayır. Hayır Jack, hayır Jack. Jack gel buraya. Buraya gel. Hadi. Gel buraya. Yanıma gel.
Tamam bizim oğul.
Hayır, hayır.
Gel gel.
Ne güzel ya.
Hayır, hayır, hayır. Parça bak nerede vuruyor ha.
Oy.
Oo.
Hayır Jack, hayır Jack, hayır Jack.
<laughs> Hayır. Hayır, hayır. Tamam Mike. Hayır Mike. Mike. Mike hayır. Hayır oğlum. Gişkidan mava gitsin Savaş. Mustafa. Vame kavap katı. <laughs> Kesik. <laughs>
Kesi kaç, haydi kesi kaç.
Kesik aç kopertini var.
Dikkat, dikkat.
Madogitsi gişkidan ma gitsi.
Sen de ölümsüzleştirdin onu.
Şerefsiz ya.
Ese uy normale döndü hayat.
Ben minatini.
<laughs>